Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Gaming Yağız. Bugün sizlerle birlikte sizlere Minecraft'ta 5 komutu göstereceğim. Umarım videoyu beğenirsiniz. Videoma like atıp kanalıma abone olup yeni videolardan da haberdar olmak için bildirimleri açarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. O zaman geçelim mi? Arkadaşlar size 5 tane komut göstereceğim. Bu komutlar çok biliniyor aslında arkadaşlar. Daha güzel komutlar için, böyle modlar için, seriler için videoya like atın. Bir de arkadaşlar şöyle kötü bir haberim var. Survivor serimizi biliyorsunuz, ilk videomuz. O harita şey olmuş, silinmiş. Nasıl silinmiş bilmiyorum ama silinmiş. Ben yine o köye giderim. Videodan bakarım hangi eşyalara sahibim diye. Bildiğiniz kopyalarım orayı. Sonra devam ederiz serimize. Zaten bu videodan sonra da o serinin Survivor'ın devamı gelecek. Neyse, çok konuştum. İlk komutumuzu herkes bilir arkadaşlar. Gmod, Game Mode S derseniz Survivor'a geçersiniz. Bakın S yazıyorum. S'ye basıyorum. Survivor. Tabi burada buraya böyle Game Mode Survival yazdığınızda da olur. Ondan sonra Game Mode C dediğinizde veya Creative, yani Creative dediğinizde de Creative alır. Macera moduna da alabiliyor arkadaşlar. Hemen göstereyim. Game Mode C, ay C diyorum. A, yani Adventure, macera olarak ayarlandı. Arkadaşlar böyleydi Gmod komutumuz. C'ye geçelim hemen. Creative. İkinci komutumuz ise herkes bilir bunu. Kill. Durun. Game Mode S. Kill komutu arkadaşlar. Kill yazıyoruz. Burada bir sürü şey var. Mesela arkadaşınızı öldürmek istiyorsunuz. Online oynuyorsunuz. Mesela ismi Steve değiştirmedi ya. Steve yazdığınızda kill Steve yazdığınızda o ölür mesela. QA bütün oyuncular, kill QA bütün oyuncuları öldürür. Kill QE tüm varlıkları, kill QP en yakın oyuncuyu, QR rastgele oyuncuyu, QS kendinizi. Böyle kill'e hiçbir Q diyorum ya.
Ya dilim dolandı. Böyle ya hiçbir şey demeden de bassanız ölüyorsunuz. Öldürüyor gördüğünüz gibi. Buradan kill Q E, bakın. Bütün varlıklar öldü arkadaşlar. Gerçekten mükemmel. Buradan kill Q P de yapabilirsiniz. Chat. Evet. Şimdi bunu gösterdiğimize göre sonraki komutumuza geçelim. Bunu da çoğu kişi biliyordur. Gidin lan. Give komutu arkadaşlar. Buna istediğiniz eşyayı alabilirsiniz. GMODC yapayım bir. Yaratıklar saldırmasın. Game Mode 0'da da alabilirsiniz. Give QS, QS yapmanıza da gerek yok. Bir oyuncuya eşya vermek istiyorsanız onun ismini verebilirsiniz. Bütün oyunculara falan verebilirsiniz. Zaten siz kurcalayabilirsiniz. Ben QS yapıyorum. Mesela ne istiyorum? Iron alt zaten bilmiyorsanız burada yazıyor. Iron Sword yazıyorsunuz ve bakın Gaming Yağız ögesine bir demir kılıç verildi diye gösteriyor burada. Yani ondan sonra bunları çoklu da alabiliyorsunuz arkadaşlar. Hemen hayatta kalmaya geçeyim. Bakın. Ya çok kötü geliyor sesleri. Give et c iron alt sword dediğinizde 30 tane istiyorum mesela. Bütün envanteriniz doldu. Gidin bir. Allah Allah. Arkadaşlar bir sürü. Evet. Buradan bir tane daha komut göstereyim. CLR diye dediğinizde ya QS de yapabilirsiniz. Normal bir şey yazmadan yaparsanız sizin envanteriniz silinir. Buradan da kurcalayabilirsiniz. Yani sadece bütün envanterinizi silmekle değil, başka bir şey de bakın. Iron alt sword. Bakın bütün Iron Sword'lar gitti arkadaşlar. Give komutuna geri dönelim. Give komutunda başka şeyler de isteyebilirsiniz. Give QS command, durun. Alt block. Komut bloğu alabilirsiniz. Game mode'da alınmıyor yani envanterinizden. Ama buradan alabiliyorsunuz. Tabii Game Mode 0'da olduğum için koyamıyorum. Ondan sonra başka şeyler de alabilirsiniz. Mesela hile yapacaksınız. Give QS, neydi onun ismi? Diamond diyorsunuz. Diamond. Kaç tane istiyorum? Bana 30 tane diamond ver diyorum. 30 tane diamond'ımız oldu arkadaşlar. Harika gerçekten. Şu XP'leri de alacağım. Şimdi de bakın clear yapıyorum yine.
C L R diyorum. Evet, şimdiki komutumuz çok güzel. Effect komutu. Effect dediğinizde efekt verebiliyorsunuz. Yani özellik sınırsız da verebiliyorsunuz. Bakın mesela speed diyorsunuz. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Speed, yani bunlar İngilizce bir de. Mesela 1000 yapayım. 1000 bu süresi ilk başta yazdığınız. Bir de en fazla 255 olabiliyor. 255. Ne oldu be? A, T yazmışım ya Allah'ım. Hemen effect Q S speed 1000 yapıyorum. 255. Oo, 16 dakika verdim. Bu arada sadece 16 dakika değil, daha fazla süreler. Mesela 100 dakika, 1000 dakika, 1 milyon dakika veriyorsunuz. Ama tabii sınırlı. Arkadaşlar şu an bakın bu Flash'ım ya. Flash'ı geçerim. Eğilerek gideyim. Woo! Eğiliyorum arkadaşlar şu an. Bakın. Şuradan da görebilirsiniz. Bakın. Şuradan da görebilirsiniz. Eğilerek gidiyorum ve bence ben dünyanın en hızlısı oldum. Bu arada arkadaşlar bundan için süte de ihtiyacınız yok. Effect Q S C L R diyorsunuz. Clear dediğinizde efektleriniz kalkıyor. Başka efektler verelim. Effect Q S Jump Alt B O S T, böyle bayağı yapalım. 255. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bayağı süresi var. Eskiden bunu falan oluyordu. Şey yapıyordu, sınırsız yapıyordu. Bakın şimdi. Wow, abi ne oluyor? Uzaya çıktım bir zıpladım ya. Neredeyim ben? Düşüyorum şu anda. Baloncukların yukarı doğru gitmesine bakarak. Düşüyorum arkadaşlar. Aa! Sonunda be dünyaya gelebildik. Evet, kemiklerimiz çatır çutur kırıldı. Sesi de duymuşsunuzdur. Evet. Effect Q S H alt alt R B O S T 1000 Health Boost veriyorum. Bakın 255. Oha, şuna bakın arkadaşlar. Ölümsüz oldum ve bunlar şu an kadrajın dışına çıktı. Aslında bu kadar değil, alta da iniyor bayağı bir arkadaşlar. Hemen diğer komutumuza geçeceğiz. Effect Q S C L R Evet. Evet. Şimdi de size şunu gösteriyorum. Hemen bir Game Mode Creative'e geçeyim. Creative diyorum. Evet. Summon komutu, çağırma komutu. Mesela Game Mode 0'dasınız. Böyle summon yazıyorsunuz. Mesela ne istiyorsunuz? İnek, cow. Geldi. Nesne başarıyla çağrıldı. Sadece böyle hayvan falan da çağırmıyorsunuz. Başka şeyler de mesela summon lig altre bolt dediğinizde bunu basıyorum, yıldırım düşecek. Oy. Arkadaşlar özür dilerim, çok fazla ses geliyor. Evet. Yıldırım da çarptırabiliyorsunuz. Mesela XP de çağırabiliyorsunuz arkadaşlar. Mesela summon XP orb. Normal çağırdım. Tabi direkt geldi. Bunu bir de şöyle çağırabiliyorsunuz XP'yi. Summon X, durun. XP alt bot L. Bakın. Yani bu şey büyü şişesi atarsınız yani şundan. Onu atıyor direkt altınıza. XP kasabilirsiniz böyle. Hile olarak yani. Ama siz hile yapmayın. O zaman arkadaşlar devam ediyoruz. Dur, niye o? Heh. Arkadaşlar bu videoluk bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup videoya da like atmayı, daha güzel videolar için de arkadaşlar söz veriyorum. Bu kanalda efsane şeyler paylaşacağım. Bilgisayardan da oyun videoları paylaşırım. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın ve like atmayı unutmayın.